Evet, Tanju merhaba. Tam da bunu merhaba soralım, abi, öyle başlayalım. Merhaba, ya merhaba. bu milli irade CHP'nin ya da biz solcuların kullanmadığı, uzak durduğu bir şeydi ama şimdi CHP, Ekrem İmamoğlu ağzını açıyor millet, kapatıyor milli irade ve roller değişiyor ne dersin? Şimdi tabii yani milli irade bir fetiş kavram olarak Türkiye'de popülist sağ gelenek tarafından 1950'lerden belki 14 Mayıs 2023 yakınlarına kadar çok sıklıkla kullanıldı ama 14 Mayıs 2023 seçim sürecinde biz hangi sloganı gördük? Yeter söz milletindir. İşte aslında bu Yeter söz milliyetindir slagonu, e, e, otoriter popülist sağ gelenekteki bu milli irade e, fetişizminin özellikle e, sos, e, sosyal demokrasiye, bir popülizme, bir otoriterleşmeye e, kaymadan e, belki de kavramın içini hak ettiği şekilde kullanarak e, kitlelere takdim edilmesi olarak okunabilir. Burada şeyi de hatırlamak gerekiyor tabii yani, ee, şimdi e, milli iradeyi e, sağ ve solun sahiplenmesine İdris Küçük Ömer'e dönerek yani Türkiye'de solun sağ sağın sol olduğuna ilişkin bir takım e, argümanlarını de, dikkate e, aldığımızda e, işte milli iradeyi sahiplenen e, sağ e, gelenin yerine bugün e, solun e, sahiplenmesi ama popüler e, popülist bir tarzda değil tamamen e, bir ihtiyaçtan kaynaklanan ve içini doldurarak sahiplenmesi o anlamda dikkate değer tabii ki. Peki e, ne diyorsun? Burada şimdi e, en çok konuştuğumuz husus CHP hakkında hep bir şey vardı biliyorsun. CHP e, toplumsal muhalefetten ürküyor. Hep sandığı işaret ediyor. Kılıçdaroğlu dönemlerini de hatırlarsın. Aslında burada da Özgür Özel'in ilk döneminde de böyle bir şey vardı. Ve 19 Mart'la birlikte bu olay bitti. Ve şu haliyle bakıldığı zaman CHP için çok olumlu seyrediyor gibi. Demin aynı şeyi Emre Erdoğan'la da konuştuk. Bence en kritik soru bu. Bu sürdürülebilir bir şey mi? Bunu sürdürebilmek yani 19 Mart'tan bu yana ki performansı aynı düzeyde olmasa bile inisiyatifi iktidara vermeden CHP Bugün de kurultayını yaptı, güç tazeledi vesaire. Yapabilir mi önündeki fırsatlar ve engeller ne sence? Şimdi tabii veri ekonomik ve politik koşullarda kitlelerin ciddi anlamda bir itirazı var var olan siyasal iktidara karşı. Dolayısıyla bu toplumsal muhalefet aslında Cumhuriyet Halk Partisi'ni de aşan bir toplumsal muhalefet olarak okunmalı ki bu süreçte özellikle meydanlardaki kitlenin profilini dikkate aldığımızda genç eğitimli orta sınıf ayrıca üniversite öğrencileri dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ile bu toplumsal muhalefetin talepleri hem politik hem ekonomik anlamda bir noktada kesişti ve Cumhuriyet Halk Partisi bu toplumsal muhalefetin sözcülüğünü üstlendi. Bu toplumsal muhalefetin biricik aygıtı tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi değil. Neden değil? Çünkü o meydanlardaki ee, özellikle genç kitleleri dikkate e, aldığımızda, e, geniş e, katılımlara e, baktığımızda CHP'yi de aşan bir e, itiraz var. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ve e, Ekrem Bey'in e, tutuklanmasıyla birleşince Cumhuriyet Halk Partisi ve toplumsal muhalefetin aslında e, talepleri e, bir anlamda e, kesişmiş durumda ve bu nedenle sürdürülebilir olduğu kanaatindeyim ben. Yani bu itirazların tabii buna ilişkin çok farklı itiraz yöntemleri, muhalefet yöntemleri geliştirilebilir ve Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki süreçte muhtemelen bunun yol ve yöntemlerini de araştıracak. Takip ettiğim kadarıyla önce işte İstanbul, İzmir gibi kentlerde her özellikle İstanbul'da her hafta bir ilçede bu tür e, mitinglerin e, düzenlenmesi, düzenlenecek olması, kitlenin taleplerinin ve itirazlarının diri tutulması e, anlamında e, oldukça e, önemli. Çünkü e, kitle bir süre sonra eğer tamamen e, bu e, mobilizasyondan vazgeçilir ise toplumu diri tutma anlamında yeniden bir özellikle Türkiye'de sivil toplumun güçsüz olmasından dolayı uykuya yatabilir ama anladığım kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi bunu sürdürülebilir kılmaya çalışıyor ve toplumda da böyle bir talep olduğu açık en azından mitingler düzeyinde bunu diri tutmanın yöntemleri olacaktır. Tanju Hocam şimdi bir de şöyle bir şey var. 19 Mart ilginç bir e, sosyoloji deneyini ya da bir e, laboratuvarını da bize sundu aslında. E, teorik olarak ya da e, siyaset biliminin ya da Türkiye sosyolojisinin e, neredeyse e, kabul edilmiş kanunları gibi e, ortaya konulan bir takım iddialar vardı. Ve bu aslında siyaset yapma alanını iktidarın daraltması yanında siyasi aktörlerin kendilerine koydukları barajları da oluşturuyordu. İşte bizi sokağa çekmek istiyorlar bir meseleydi. Sokağı bu millet sevmez sokakta kendini ifade edenden tedirgin olur bir tezdi. Ee, yine bu tür yüksek e, itiraz reaksiyonları karşı tarafta konsolidasyon oluşturur korkusu. Bunlar neredeyse e, siyaset biliminin ya da bu ülke siyaset tarihinin tartışılmaz hakikatleri gibi konuyordu. Ama yaşadığımız 15 gün bunlarla ilgili iddiaların bu kadar keskin olmasının çok isabetli olmadığını da gösterdi bize pek çok açıdan. Bu şimdi sizin söylediğiniz gibi siyaset içerisinde siyaset yapma yordamını değiştiren daha çok yaratıcı hamlelere alan açan bir hareket serbestisi de getirebilir. Yani şimdi mitingler klasik yöntemler ama boykot olayında da gördüğümüz gibi CHP kolayca bu barajları aştığı için kendi engellerini bir tür artık tanımadığı için daha kolay ve daha yaratıcı siyaset yapma yordamları geliştirebilecek bir alan da sağlamış gibi görünüyor. Siz ne dersiniz bu konuda? Cumhuriyet Halk Partisi dahil Türkiye'deki muhalif aktörlerin ve tarafların klasik siyaset yapma biçimini sorgulayan ve yeni bir siyaset yapma tarzı üreten bir sosyoloji var aslında Türkiye'de dediğim gibi yani genç eğitimli artı orta sınıf artı en dipte olan yoksullar yani düzenin sunmadıkları dolayısıyla geleceğe ilişkin herhangi bir beklentisi olmayan bir kitleler var. Şimdi bunu Türkiye siyaseti maalesef buna Cumhuriyet Halk Partisi de dahil, AKP de dahil, diğer partiler de dahil genellikle kendi auraları, politik auraları içinde ve kendi taraftarları için siyaset yapar ve siyasetin kaynaklarından onları istifade ettirir iken aslında bu dar politik aura sosyolojisinin dışında çok geniş bir sosyoloji olduğu ve bu sosyolojinin itiraza ee, hazır olduğu aslında 19 Mart sonrasındaki e, tepkilerle ortaya çıktı ve siyasetçiye düşen de ki Cumhuriyet Halk Partisi bunu okumaya başladı çok e, net olarak e, artık e, itirazı e, bir şekilde e, yükseltmek, ve bu itirazı e, demokratik, barışçı bir şekilde bir e, siyaseti e, yeniden e, temsil aracına dönüştürme konusunda bir mekanizma oluşmaya başladı. Yani yükselen itirazı bu anlamda e, okumak e, gerekir ve o sosyolojiyi dikkate aldığımızda öyle sürümlenecek, geçecek bir e, sosyolojide e, değil e, tabii ki. Çünkü çok ciddi anlamda bir itiraz var ve bu itirazın da bir e, ekonomi politiği var. Bu ekonomi politik kırılmadığı sürece e, yeni e, ortaya çıkan bu durumun ben e, sürdürülebilir olduğu kanaatindeyim bu anlamda. Çok teşekkürler Tanju Tosun yayınımıza e, katkılarım için.